Gözlerinizi kapatın. Şimdi öyle bir gürültü düşünün ki rastgeleliği o kadar doğal olsun ki tek başına oyun dünyalarını oluşturmaktan tutun, yapay zekanın hareketlerini belirleyebilecek bir kapasiteye sahip olsun. İşte bu gürültünün adı perlin gürültüsü. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Ben Ege ve Hitbox'a hoş geldiniz. Peki perlin gürültüsünü kim icat etti? 1981'de Ken Perlin, Tron filmi üzerinde çalışırken bir algoritma geliştiriyor. Amacı algoritmanın oluşturacağı texture'ın mümkün olduğunca doğal olması. Kısa sürede Ken'in algoritması o kadar popüler oluyor ki Tron çıktıktan sonra hemen hemen her büyük filmde kullanıldı. Şimdi ise neredeyse her 3 boyutlu yazılımın içerisinde bulunan standart bir gürültü haline geldi. Ken Perlin ise 1997'de film endüstrisine çığır açan katkılarından dolayı Akademi Ödülü'ne bile layık görülüyor. En başta da söylediğim gibi Perlin'in asıl kullanım amacı dokulara inandırıcı ve organik bir çeşitlilik katmaktır. Hatta gerekirse tüm dokuları kendi başına bile oluşturabilir. Perlin gürültüsünü farklı kuvvetlerde katmanlayarak ilginç desenler oluşturabilirsiniz. Örneğin farklı katmanları farklı kuvvetlerde birbirleriyle karıştırarak ahşap, mermer, taş gibi çekici dokular, duman, bulutlar veya ateş gibi daha da çılgın şeyler yaratabilirsiniz. Bu katmanlama tekniği en sevdiğiniz oyunlardaki hemen hemen her dokuda kullanılıyor. Bir oyunda bir miktar varyasyona sahip herhangi bir doku görürseniz muhtemelen Perlin'in bir varyasyonunu kullanıyordur. Perlin'in asıl olayı doğallık ve bu doğallığı oyun haritalarında bile kullanıyorlar. Peki oyun haritalarında nasıl kullanıyorlar? Yükseklik haritası dediğimiz şeyde kullanıyorlar. Bazılarınız biliyordur bunu muhtemelen. Height map olarak geçer İngilizcesi. Yükseklik haritasında koyu yerler daha alçak, beyaz yerler ise, açık renkteki yerler ise zaten siyah beyaz bir map'tir, daha yüksektir. Minecraft'ta oyun geliştiricileri dağlar, vadiler, nehirler ve ağaçlar, kayalar ve mağaralar gibi varlıkların yerleştirilmesi dahil olmak üzere tüm dünyayı yaratmak için perlin gürültü algısal tasarımının bir kombinasyonunu kullanıyorlar. Tamamen küp olan bir oyunda bile Perlin'i kullanmanız mümkün kanıtı. Perlin'i ayrıca animasyonlarda da kullanabilirsiniz. Benim için bunu en güzel gösteren oyunlardan biri. Yani popülerlik seviyesiyle biraz daha şey yapacağım. Horizon Forbidden West ve Genshin Impact'tir. Canlı hissettiren dünyalar söz konusu olduğunda bu ikisinin çimenleri, yaprakları sanki o an için orada bir rüzgar varmış gibi kendi kendilerine davranmaları, bazı bitkilerin Mesela kendi kendilerine hareket etmeleri ortamda bir rüzgar varmış hissiyatı yaratıyor. Ama olay da bu noktada başlıyor. Ortamda bir rüzgar yok. Ortamda sadece belirli şartlar altında, belirli hızlarda ve açılarda kendi kendine devam eden, kendi kendine kayan bir perlin gürültüsü var. Ayrıca animasyon dediğimiz zaman karakterlerin iskeletlerini oynatmada, hareketlerinde, yürüyüşlerinde veya saldırılarında herhangi bir şeyinde perlin gürültüsünü bile kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi o kadar doğal bir algoritma ki perlin gürültüsü, gerçek anlamda her şeyde kullanabiliyorsunuz. Efektlerinize daha fazla detay vermek için de kullanabilirsiniz. Mesela alevlerinize kayan gürültü dokusu eklemek ateşin gerçek alevler gibi parlamasına ve bozulmasına sebep olabilir. Çok ihtiyaç duyulan varyasyonlar için aynı perlin dokusunu biraz dünya konumunu ayarlayarak ve bir parçacık sistemiyle alevden çıkan kıvılcımlar oluşturmada da kullanabilirsiniz. Ayrıca perlin gürültüsünü ses üretmek için bile kullanabilirsiniz. Rüzgar sesi olsun, bir şelalenin akışı veya sakin bir nehrin hareketi gibi ya da bir alevin küçük çısırtıları veya agresif bir yıldırımın anlık çarpışı içinde kullanabilirsiniz. Bu noktaya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.